Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Şekerlerim, bu videoda Doğu cephesine giriş yapıyoruz. Doğu cephesi ile ilgili genel bilgiler verip bu videoda Doğu cephesini bitireceğiz arkadaşlar. Haritayla açıklayacağım. Devamında bilgiler vereceğim ve videonun sonuna geleceğiz. Eğer hazırsanız Doğu cephesi konumuza başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi e, ya istiklal ya ölüm, e, ölüm ünitesinde yer alan Doğu cephesi konusu. Şimdi harita üstünde baktığımız zaman arkadaşlar harita soruları karşınıza çıkabilir. Onun için harita üstünde Doğu cephesinin nerede yer aldığını bilmeniz oldukça önemli. Arkadaşlar şu taralı bölge Doğu cephesinde mücadelenin yoğun olarak yaşandığı bölgedir arkadaşlar. Yani Doğu cephesi buradan ibaret. Yani burayı falan işaretlediği zaman abi, hocam burası da Doğu. Nereye göre Doğu? İstanbul'a göre Doğu. Hayır. Bakın Doğa, <laughs> Doğa diyorum ya. Doğu deyince Artvin, Ardahan, Kars, Ağrı, Ağrı, Iğdır, Erzurum falan bunları dahil edeceğiz. Hepsi bu. Yani harita üstünde Doğu cephesi burasıdır arkadaşlar. Evet, devam ediyorum hemen. Şimdi bu cephede, Doğu cephesinde, Doğu Anadolu bölgesinde bağımsız bir devlet kurmak isteyen Ermenilerle mücadele ediyoruz. Yani buradaki mücadelelerimiz Ermenilerle. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın ordular terhis edilecek maddesine uymayan on beşinci Kolordu Kazım Kara, on beşinci Kolordu Komutanı Kazım Karabekir ordusunu dağıtmıyor ve Doğu cephesinde Ermenilerle mücadele ediyor. Kazım Karabekir komutasındaki on beşinci Kolordu Ermenilere yenilgiye uğratıyor. Ermenilerin barış isteğinde bulunması üzerine Gümrü Antlaşması imzalanıyor. Gümrü Antlaşması arkadaşlar çok sevilen bir konudur. Zaten Doğu cephesiyle ilgili soru gelirse genel itibariyle Gümrü Antlaşması'ndan gelecektir. Gümrü Antlaşması'nın imzalanmasıyla Doğu cephesi kapandı arkadaşlar. Kars, Sarıkamış, Iğdır T B M M'ye bırakıldı. Ermeniler Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul etti ve Doğu Anadolu'daki emellerinden vazgeçti. Nedir o emel? O emel arkadaşlar Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak. Yani artık Ermeniler bu fikirden vazgeçti. Ermeniler Türkiye Büyük Millet Meclisi yani T B M M'yi resmen tanıdı. Resmen tanımak için hatırlayınız videolarda bahsetmiştim zaten. Antlaşma lazım, resmi bir belge lazım. Tabii Gümrü Antlaşması'nın imzalanmasıyla e, Ermeniler T B M M'yi tanıyan, resmen tanıyan ilk devlet olmuş. Doğu sınırımız şekillendi. Bak son şeklini aldı demiyorum. Dikkat edin. Doğu sınırımız şekillendi. Önemlidir. Doğu cephesi ilk açılan ve ilk kapanan cephedir arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin uluslararası alanda kazandığı ilk siyasi başarı Gümrü Antlaşması'dır. Bunu da unutmayınız. Çünkü ilk antlaşma ilk siyasi başarı diye nitelendirilebilir. Olumsuz bir maddede söz konusu değil. Sevr Antlaşması'nı alıp Ermenilere iade ediyoruz. Ermeniler Doğu Anadolu'daki isteklerinden, emellerinden vazgeçiyor arkadaşlar.
Doğu cephesinin kapanmasıyla burada bulunan askeri birlikler Batı cephesine kaydırıldı. Ben şuraya arkadaşlar şu önemli kısma şu yorumu yapabilirim. Şunu söyleyebilirim açık açık. Doğu cephesinin kapanması Batı cephesini güçlendirmiştir diyebilirim arkadaşlar. Niye? Çünkü burası kapandıktan sonra buradaki askeri teçhizat, birlikler falan Batı cephesine kaydırılıyor. Sadece e, yani herhangi bir sıkıntı çıkarsa, bir problem çıkarsa diye e, ufak birlikler bırakılıyor. Geriye kalan birliklerin büyük bir kısmı da nereye kaydırılıyor? E, Batı cephesine kaydırılıyor. Doğu cephesi bundan ibaret arkadaşlar. Gayet kısa ve özdü. Umarım anlamışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, sizleri çok çok sevdiğimi bilin şekerlerim. Ee, bir sonraki videoda zaten Güney cephesine giriş yapacağız. Güney cephesi de önemlidir. E, tarihin her noktası önemlidir. Her zaman söylerim. E, tarih bir bütünlük ister. E, bir videoyu izlemeden diğer videoya geçerseniz e, kopukluk yaşayabilirsiniz. Açıklama kısmında sosyal medya hesaplarımız var arkadaşlar. Takip edebilirsiniz. E, Benim Hocam YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok sevdiğimi bilin arkadaşlar. Bu notların aynısını yer aldığı video ders notları kitabım var. Tabi onlar da yine sorularla, denemelerle destekli çok güzel bir kitap. E, işinize yarayacaktır umarım. Satın almak istiyorsanız bağlantı linki açıklama kısmında var. E, kendinize son olarak arkadaşlar çok çok iyi bakın. E, sevgiler.